Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan Nowacs versiyon 1.4'ü tanıtacağım. Son gelen güncellemeyle oyun güncelleme ve online fix eklendi uygulamamıza. Önceki videolarda da demiştim. Oyun güncellemeyi nasıl yapıyorduk? İndirdiğimiz oyun yine App ID'sini güncelleme geldiyse aynı şekilde buraya girip oyunu güncelleye basıyorduk. Onun dışında online fix'i de oyunu indirdikten sonra oyunun klasörünü seçip yama yapa basıyoruz. O kadar. Online fix'i de kurulmuş oluyor. Eğer varsa uygulamamızda kuruluyor. Bugün yine ekleyeceğimiz oyunu başlatıcılardan seçelim. Mesela bugün de Watch Dogs 2'yi seçelim. Steam'i açalım. Watch Dogs 2. Kütüphanede olmadığını gösterelim. Öyle bir oyun yok. Burada Watch Dogs 2 6 dolar diyor. DLC falan da varmış. DLC'leri de ekleriz. Kopyalıyoruz şurayı. İlk önce buraya yapıştırıp indirmeyi başlat diyoruz. Steam kendini kapatıp açacak. Kütüphaneye eklenecek. Buradan eklediğiniz oyunları satın almış olmuyorsunuz. Sadece kütüphanenize gözüküyor. İndirip oynayabilirsiniz ama bilgisayara format attığınız veya bilgisayar değiştirmeniz durumunda bu oyunları Steam kütüphanenizde göremezsiniz. Tekrardan uygulamamızdan eklemeniz gerekir. Watch Dogs 2 gördüğünüz gibi satın alınmadığını göstereyim. Satın alınmıyor çünkü bu oyunlar ekleseniz bile. DLC'lerini ekleyelim aynı şekilde. Kaç tane DLC varmış bakalım. Bir sürü DLC varmış. Kaç tane? 14. 14 tane DLC varmış. Hepsi eklensin. Bakalım şuradan. Watch Dogs. Özellikler. DLC bayağı var. Bunu eklediniz. Şu an bunu indirip oynayamazsınız. İndirdikten sonra bu başlatıcılardan Watch Dogs 2'yi seçip başlatıcıyı indireceksiniz. Bu kadar. Yine klasörü seçeceksiniz. Aynı online fix'te yaptığınız gibi ve oyunu oynayabileceksiniz. Görüşürüz. Bay bay.